Bu ülkenin genci tanımayanı şaşırtır. Aldım elindekilerini zannedersin, hiç uğraşmadan. Sonra o gençlerden biri çıkar, Samsun'a ayak basar. Tek başına bir genç dersin, bir Mustafa Kemal. Sonra bir bakarsın ki tüm bu coğrafya Mustafa Kemal'lerle dolmuş. Bayrak gibi sarılmış kaderine, zulme karşı durmuş. Bayrağını açan genç kurtuluş olmuş. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.